Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika, nefis bir çörek yaptım. Patatesli, bu şekilde pufur pufur, çok muhteşem, çok harika, lezzetli bir çörek yaptım. Videomu beğeni yapıp abone olmayı unutmayın. Şimdi de tarifimi yapımına geçelim. Şimdi şöyle bir tane mayam var. Yaş maya, buzlukta beklettiğim için don birazcık. Bir tane de küp şekeri koyuyorum. Ilık sütüm var. Bir su bardağı. Bir buçuk su bardağı ılık süt kullanacağım. Şöyle bir buçuk su bardağı. iki üç dakika mayalan azıcık kendine gelmesini bekleyeceğim. Şimdi şöyle iki üç tatlı kaşığı sirke koyacağım. Yeter iki tatlı kaşığı, iki buçuk. Bir tatlı kaşığı tuz ve yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Ve şimdi de yumurtamızın beyazını sarısını üzerine sürmek için ayıracağım. Sarısının yarısını kullan, yarı sarı yeter benim için üzerine kullanmaya. Şöyle yağ döktüğüm çay bardağımın içine alıverdim onu da. Şimdi bir güzel harmanlıyorum. Bir güzel karıştırdım hepsini. Şimdi unumuzu koyuyoruz. Bir bardak, iki bardak, üç bardak. Bundan sonrasını kontrollü olarak koydum. üç bardak unumu da koydum. Şöyle karıştırmaya geçiyorum. Şimdi çatalımla karıştırdım. Güzelce e, dördüncü bardak unumu koyuyorum. Ve şimdi artık elimle yoğurmaya geçiyorum. dört bardak un var şu an içerisinde. Bakalım kaç bardak un getirebileceğiz. dört bardak unum var içerisinde. Ve beşinci bardaktan şöyle bir kaşık kadar un aldım. Toparlayabilmek için yetti. dört bardaktan çok az un kullandım. dört bardak, beşinci bardaktan çok az un kullandım. Şu kadar. beşinci bardağım duruyor. dört bardak un yeterli buna.
Hamurum tamam. dört bardak un ile şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Bu arada her un aynı şeyde gelmez. Bazı unlarda fazla un gidebilir. O yüzden ölçünüzü kendinize göre ayarlayın. Şimdi şöyle bir poşet geçirip mayasının gelmesini bekliyorum. Ilık bir yerde durması gerekiyor. Şimdi hamurum mayalanırken ben bu arada patatesimi haşlıyorum. Şöyle birkaç patatesim var. Yaklaşık yarım kilodan fazla patateslerim. Yarım kilo diyelim. Şimdi onları haşlıyorum.
Kaynamakta olan patatesimizi şimdi kontrol ediyorum. Daha pişmemişler. Birazcık daha vakitleri var. Az daha pişsin. Ondan sonra hemen yapacağım.
Patateslerim pişti. Şimdi altını kapatıyorum ve soyacağım hepsini. Suyunu süzüp patateslerimin hepsini soydum. Şimdi artık yapımına geçiyorum. Hazırlığımı. Tuz, pul biber, karabiber koyacağım patatesime. Şimdi şu şekilde hemencecik eziyorum. Çatalın yardımıyla. Sert bir çatal olmalı. Şimdi şöyle pul biber koyuyorum. Bir çay kaşığı. Tuz koyuyorum. Damak tadınıza göre ayarlayın. Karabiber. Patatesin olmazsa olmazı karabiberimizi koyuyorum. Ve şöyle birazcık da sıvı yağ. Arzuya kalmış. üç yemek kaşığı koydum. Tabii ki siz nasıl isterseniz. Hemen harmanlıyorum. Hamurum mayalandı. Yapımına geçiyorum hemen. İç için hamurumuzun içine koymak için patatesim hazır. Şimdi hamurumu yapımına geçiyorum. Hamurumun mayası geldi. Ve hemen şöyle açıyorum. Tezgahıma çok az un sepeliyorum. Mayası gelen hamurumuzu alıyoruz. sekize böleceğim bezelerimi. Şu şekilde sekiz lokma yaptım. Unu, una bandırdım.
Şöyle diğer bezemi de aldım. Ve hemen diğerlerini de ilk yaptığım bezeden başlıyorum şimdi. İlk önce bunu yapmıştım. Tabak büyüklüğünde açacağım. Şimdi diğerini de açıyorum. Bunu da yaptım. Şimdi şöyle bir tabağım var. Tabağımın içerisine şöyle sırayla koyuyorum. Önce en altına tabağımın birazcık yağ sürüyorum. Sonrasında üzerlerine sıvı yağ. Çok fazla sıvı yağ koyduydum o ara katına. O yüzden bu şekilde yaptım. Birer kaşık olarak hemencilik hepsini üst üste sonuncusunu da aynen böyle koydum. Tamam. Şimdi on dakika bekleteceğim bu şekilde. on dakika bu şekilde beklettim. Şimdi şöyle ters çeviriyorum. İlk yaptığım hamuru alıyorum ve şöyle açıyorum. Yavaş yavaş şöyle çekiştirerek açıyorum bezemi. Yağ, yağlı olarak bir on dakika beklemesi gerekiyor. Rahat açılabilmesi için. Açabildiğim kadar açtım. Şimdi içerisine şöyle patatesimden koyuyorum. Yırtılması önemli değil. Yırtılabilir. Hiç şey değil, sorun değil. Şöyle bir sıra patatesimden dizdim. Ve şimdi hemen başlıyorum katlamaya. Şöyle bir tepsim var. Tepsimin içerisine azıcık yağ alıyorum.
Ve şöyle hemen rulomu yapıyorum. Şimdi diğerlerini yapacağım. Bunu da açtım. Açılabildiği kadar. Ne kadar açılıyorsa o kadar açın. Şimdi içerisine patatesimi koyuyorum. Ve tamam. Şimdi hemen katlıyorum. Kenarlarına iyi getirelim patatesimizi. Onu da hemen diğer rulomun kenarından şöyle ve diğerini yapıyorum. Hepsini sırayla yapıp bu şekilde. Ve şimdi son hamurumu da yaptım. Onu da tepsime sığdırıyorum. Birazcık dolu dolu oldu tepsim. Şöyle sığdırabilirim. on dakika bu şekilde bekletip fırınımı çalıştırıyorum bu arada. on dakika sonra üzerine yumurta sarısı sürüp fırına vereceğim. Şimdi şu tabağımızda kalan azıcık sıvı yağım var. Onu da şöyle bir üzerine şey yapmak istiyorum. Sürmek istiyorum. on dakika sonra fırında. Fırınım ısındı. yüz seksen iki yüz, yüz seksen ila iki yüz derecede. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarım vardı biliyorsunuz. Onu şimdi sürüyorum üzerine. Yumurta sarımın içine de çok azıcık şöyle bir çay kaşığı kadar sıvı yağ katıyorum. Şöyle elimle de sürebilirim.
Şöyle elimle güzelce her yerine sürdürdüm. Yarım yumurta sarısı benim böreğimin üzerine yeterli. Tüm olmasına gerek yok. Yarısını da hamurun içine koymuştum. Şimdi fırınıma veriyorum. iki yüz derecede ısıttım. yüz seksen iki yüz arası.
Şu şekilde çok güzel fırınımızda pişiyor şu anda. iki yüz derecede.
Ve işte pişti çöreğim. Çok harika oldu patatesli çöreğimiz. Şimdi azıcık ılıklansın, hemen keseceğim. İşte çöreğimizi kestim. Bu şekilde tel tel bir harika. Çok güzel oluyor. Tadı da çok güzel. Denemek isteyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın.